Efendim Bok Celal.
Bana bak, bana küfür etme, senin o yamuk burnunu daha da yamulturum ha. Ver bana Ceren'i. Ver Ceren'i bana.
Bir saniye. Alo.
Çok kötü oldum. Alo Ceren. Altı yıldır bir ilişki yaşıyoruz ve e, ilişkimizin çok da acılı tatlı günleri olduğu gibi çok da güzel günleri olduğunu düşünüyorum. Ve aynı zamanda da birbirimize bir e, feng shui gibi yakıştığımızı düşünüyorum. Yin yang gibi. Ve geçen gün yaşadığımız bu acı dolu olaydan dolayı feci şekilde bir olgunlaştım. Ama nasıl bir olgunlaştım? Nasıl bir olgunlaştım ki öyle bir olgunlaştım yani. Ve belli kararlar aldım. Artık senin de zamanını daha fazla da harcamanın gerekmediğini düşünüyorum. Çünkü ilişkimizde artık yepyeni bir kademeye, yepyeni bir finalize etmeye, yani artık başka bir boyuta geçmenin gerektiğini düşünüyorum.